Evet, test 9. Her gün aynı işi yapmaktan nefret ediyorum. Defalarca tercih yapsam yine şu an yaptığım işi seçerim. Hangi işi yaptığım önemli değil. Çok iyi para kazanıyorum. Yukarıdakilerden hangilerinin meslek seçiminde hata yaptığı söylenebilir? Yaptığı işi sevmiyorsa yanlış seçim. Hangi işi yaptığım önemli değil, çok iyi para kazanıyorum ifadesi de yine yanlış bir tercih yaptığını gösterir. Çünkü kişilik özelliklerine uygun olması gerekiyor. Burada vurgu olmadığı için sadece Suat doğru meslek seçimi yapmış. Beril ve Nazlı'nın yanlış tercih yaptığını söyleyebiliriz. İkinci sorumuz sevgili arkadaşlar. 6. sınıf öğrencisi Öykü meslek seçiminde kararsız kalmıştır. Öykü'nün annesi öğretmen olmasını isterken babası mühendis olmasını istemektedir. Öykü ilgi ve yetenekleri bakımından teknoloji ve bilgisayarlarla ilgilenen ve bu alanlarda yetenekli bir kişidir. Öykü ilerleyen yıllarda annesini dinleyerek öğretmen olmuştur. Buna göre Öykü meslek seçimi yaparken ilgi ve yeteneklerini göz önünde bulundurmamıştır. Doğru. Niye? Çünkü ilgi ve yetenekleri yazılıma, teknolojiye uygun olduğu için ama öğretmen olmuş. Öykü mesleğinde başarısız ve mutsuz olabilir. Doğru. Çünkü ilgi ve yeteneklerinize göre doğru mesleği seçmezseniz mutsuz ve başarısız olabilirsiniz. Öykü toplumda ilgi görmesinden dolayı öğretmenliği seçmiştir. Hayır. Burada annesi istediği için öğretmen olmuş. Dolayısıyla ikinci öncülümüze ulaşabiliyoruz. Birinci öncülümüze ulaşabiliyoruz ama üçüncü öncülümüz yanlıştır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Üçüncü soru: merhaba, ben Halil. Proje hazırlamayı ve çizim yapmayı seven ve soyut düşünebilen biriyim. Proje hazırlamak ve soyut düşünmek bu verilen mesleklerden mimarlığa uygun olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü soru. Yine dört tane öğrenci ifadesi verilmiş. Avukat olmak istiyorum çünkü babam öyle istiyor. Amcam çok istediği için öğretmen olacağım. Kardeşim doktor olduğu için ben de doktor olmak istiyorum. Polis olmak istiyorum çünkü fiziğim uygun ve bu meslek benim için bir tutku. Yukarıdaki öğrencilerin hangisi meslek seçimi kendi kişilik özelliklerine göre yapmıştır? Bak burada kardeşi doktor olduğu için, burada amcası istediği için, burada babası öyle istediği için ama Zenan kendisi için bir tutku olmasından dolayı ve fiziksel yapısının bu mesleğe uygun olmasından dolayı seçim yapmayı düşündüğünden sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği. Beşinci sorumuz 6. sınıf öğrencisi Ersin kendinden yaşça küçükleri seven, sosyal yanı güçlü, koşmayı seven, çoğu spor dallarında başarılı ve yetenekli biridir. Meslek seçiminde bir türlü karar veremeyen Ersin okul rehber öğretmeninden destek almıştır. Buna göre okul rehber öğretmeni aşağıdaki mesleklerden hangisini önerirse Ersin'in ilgi ve yetenekleriyle uyumlu olur demiş. Şimdi sporla ilgisi var. Küçük çocukları da seviyor. Dolayısıyla öğretmenlik, yani beden eğitimi öğretmenliği tercih edebilir. Sınıf öğretmenliği olmaz çünkü sporu seviyor. Sporla öğretmenliği birleştirmemiz lazım. Çünkü çocukları sevdiğinden. Bu nedenle A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Altıncı soru: bazı mesleklerde giriş yapabilmek için yaş, cinsiyet, boy ve kilo gibi kriterler göz önünde bulundurulmalıdır. Buna göre aşağıdaki mesleklerin hangisinde boy bir kriter, böyle bir kriter aranmamaktadır? Subaylıkta, gardiyanlıkta, poliste boy, kilo kriterleri var ama öğretmenlikte mesela benim boyum 1.60. Böyle bir kriter aranmıyor. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.
7. soru, meslekler ömür boyu yapacağımız işler olduğu için meslek seçerken kendimizi iyi tanımalı ve mesleğin geleceğine yönelik öngörülerde bulunup doğru tercih yapmalıyız. Bu tercihleri yaparken kendimize bazı sorular yöneltmeliyiz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi meslek seçimi yaparken kendimize yönelteceğimiz sorulardan biri değildir? İlgi ve yeteneklerim hangi mesleğe uygun? Doğru. Mesleğin çalışma şartları nasıl? Doğru. Kişiliğim hangi mesleğe yatkın? Doğru. Ama mesleğin toplum tarafından beğenilip beğenilmeyeceğine yönelik tercih yapılması meslekte başarısız olmasına yol açabilir. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 8. sorumuz Sena 6. sınıf sosyal bilgiler dersi mesleğimi seçiyorum konusunda söz hakkı alarak geçen hafta arkadaşlarımızla birlikte okulun bahçesinde sebze ektik ve onların bakımını düzenli olarak yapma görevini ben üstlendim. Toprak ve tarım işleriyle uğraşmayı çok seviyorum. Ailem benim doktor olmamı istiyor ama ben emin değilim ifadesini kullanmıştır. Buna göre Sena meslek seçimi yaparken aşağıdan hangisini dikkate almalıdır? Ailesinin dinleyerek doktor olması yanlış bir seçim olur. Daha popüler olduğu için doktorluğu seçmesi de yanlış olur. Öğretmenin ilgi ve isteklerine göre tercih yapması da yanlış olur ama kendi ilgi ve yeteneklerine uygun olan ziraat mühendisliğini seçmelidir. Niye? Çünkü bağ bahçe işlerinden hoşlanıyor. Dolayısıyla D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. 9. soru Anadolu Lisesi Sağlık Meslek Lisesi Sanat Okulları Spor Okulları yukarıdaki öğrencilerden hangisinin ifade ettiği okul mesleki beceri kazandırma amacına yönelik değildir? Burada sağlık alanı, sanat alanı ve spor alanında tecrübe ve eğitim veriyor, kazandırıp eğitim veriyorlar ama Anadolu Lisesi arkadaşlar düz bir lise olduğu için mesleki eğitime yönelik değildir. Bu nedenle A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.